Arkadaşlar merhabalar. Bugün yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugün maliyetsiz bir airdrop anlatacağım aslında. Çünkü birçok öğrenci kardeşimiz, işi olmayan arkadaşlar benden bunu talep ettiler. Böyle bir video hazırlamak istedim. Bugün sabah da işlerim olduğu için akşam da olsa bu videoyu hazırlamak ve size yetiştirmek istedim. Ama yayın tarihini bilemiyorum çünkü montajı falan da olacak. Eğer ki MetaMask kurulumunu bilmiyorsanız hemen geçmiş videoda bahsettiğim MetaMask alıntısını bu videonun da başına ekleyeceğim. Yani sıfırdan dahi olsa bu videoyu izleseniz bir şeyler yapabileceksiniz. Öncelikle Google'a geliyoruz. MetaMask indir yazıyoruz. MetaMask.io adresine girdikten sonra burada hemen aşağı iniyoruz. Install MetaMask diyoruz. MetaMask'ı Chrome'a ekle dedikten sonra uzantıyı ekle diyoruz ve bunun eklenmesini bekliyoruz. Chrome'a eklendikten sonra hemen burada bir sekme geliyor ve biz yeni bir cüzdan oluştur diyoruz. Kabul ediyorum diyoruz. Buraya bir şifre giriyoruz. MetaMask'ın benim için bu parayı kurtaramayacağını biliyorum diyoruz arkadaşlar. Çünkü anahtar kelimelerimizi kaybetmememiz gerekiyor. Bu sayfa açıldıktan sonra cüzdanımı koru önerilir diyoruz arkadaşlar. Ve burada bize özel anahtar kelimeler çıkacak 12 tane. Bu anahtar kelimeleri lütfen ajandanıza bir yere dijitale kaydedin. Geçmişten de bildiğimiz chainlist.org adresine gidiyoruz. Liberty ağlarını ekliyoruz. Burada add to MetaMask, add to MetaMask dediğinizde MetaMask cüzdanınıza hemen bunların eklendiğini göreceksiniz. Sonrasında arkadaşlar bizim test tokenları almamız gerekiyor. Yani burada geçmişte yaptığımız gibi Ethereum'larla değil, bunu test tokenlarıyla yapacağız. Burada bizim faucet dediğimiz musluklarımız var. Bedava bize test token'ı sağlayan sağlayıcılar var. Fakat Shardeum'da gördüğünüz üzere web sitesinde problem var. Yani bu web sitesine ulaşılamıyor. Bir sıkıntı var faucet'te. Bu sıkıntı değil arkadaşlar. Bizim bir Discord yüklememiz gerekiyor. Eğer ki Discord hesabınız yoksa hemen Discord indir yazıyoruz Google'a. Buradan Discord'u indiriyoruz. Üyeliğimizi açıyoruz ve sonrasında artık bizim bir Discord hesabımız oluyor. Direkt buradan indirebiliyoruz cihazımıza göre. Sonrasında Shardeum'un Discord kanalına katılmamız gerekiyor. Bunun linkini de videonun altına bırakacağım. Bundan dolayı herhangi bir sıkıntınız olmasın. Tıklayıp direkt katılabileceksiniz. Katıldıktan sonra arkadaşlar bakın burada sol menüde faucetleri bulacağız. Yani muslukları bulacağız. Muslukları bulduğumuz zaman mesela diyor ki faucet 1.1. Buraya geleceğiz. Buraya slash faucet yazacağız. Sonrasında bakın adres butonu çıkıyor. Bu adrese de MetaMask'ımıza gelip Kodumuzu buradan kopyalayıp yapıştıracağız. Adresimizi buraya kopyaladıktan sonra da Enter tuşuna basacağız ve belli bir süre sonra bize testnet tokenları gelecek. Sonrasında Faucet 2.1'e de gideceğiz arkadaşlar. Buraya da slash faucet diyeceğiz. Aynı kopyaladığımız kodu getirip buradaki adres kutusunun içine de yapıştıracağız. Yine enter'layacağız. Ondan sonra test tokenlarımız belli bir süre sonra MetaMask cüzdanımıza geçmiş olacak. Hangi ağda? Biraz önce chainlist.org'da eklediğimiz ağlara geçecek. Yani Ethereum ağında, Binance Smart Chain ağında aramayın bu tokenları. Sonrasında ise işlemlerimize başlayacağız. Lafı çok da uzatmadan işlemlere başlayalım istiyorum arkadaşlar. Hemen Testnet Swap Finance'a giriyoruz. Burada hemen cüzdanımızı, MetaMask'ımızı bağlıyoruz. Cüzdanı bağladıktan sonra arkadaşlar token bakiyeleriniz gözükmeyebilir. Bunun için biraz beklememiz gerekiyor. Tokenlarımız geldikten ve gözüktükten sonra da arkadaşlar swaplara başlıyoruz. 30 SHM'yi hemen çevireceğim ben burada. Takas diyorum. Takası onayla diyorum. Hemen konfirmasyonu bekliyoruz. MetaMask'ten gelip onay istiyor. Onayımı veriyorum. Transaction gerçekleşti arkadaşlar. Add to MetaMask diyorum. Bu token'ı da ekliyorum. Ekledikten sonra da burayı kapatıyorum. İşlemimiz de bakın burada gözüktü. Bir 10 tane 14 tane daha swaplayalım. Maksat platformu kullanmak olsun. Siz de elinizdeki token adedine göre bunu yapabilirsiniz. Yeniden bir swap atalım. Yine swap'ımız gerçekleşti. Hemen sonrasında biz burada havuz tarafına gidelim arkadaşlar. Havuz tarafında ekle diyelim. Burada ne kadar ekleyelim? Atıyorum 15 tane ekleyelim. Hatta 30 ekleyelim. Biz 30 yapmıştık. Hemen onayla diyorum bunu. Burada harcama üst limiti diyor. Elimdeki galiba SVPD'ler yetmedi. Sonraki dedim. Onayla dedim. Hemen burada pool'a da bir şeyler eklemiş olalım. 3-5 atalım. Boş geçmeyelim arkadaşlar pool'ları. 3-5 atalım ki onlar da bize 10, 20, 30, 40, 50 atsınlar ilerleyen süreçte. Hemen bakalım, bu onaylandı. Şu işlem de tamamlansın çünkü bazen hata verebiliyor arkadaşlar. Bazen problemler alabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden yeniden göstereyim. Buraya geliyoruz. 10 tane SHM'yi havuza eklemek istiyorum diyelim. SVP'de onayla diyorum. Bunu onayladıktan sonra bakın likidite eklemeyi onayla çıktı. Buna da onay veriyorum. Bazen bu çıkmıyor. Bazen eklerken hata veriyor. Biraz önce böyle bir hata yaşadık. Likidite eklemeyi onayla, likit destek onayı dedikten sonra da bu transaction'ı da takip ediyoruz. Çünkü burası bir test olduğu için problem yaşayabiliriz. İptal olmasın işlemimiz. Özellikle bunu eklediğinizden emin olun. Burası çok önemli. İşlem gönderildi dedi. Beklemede işlemimiz. Sonrasında şurayı takip edin özellikle Your Position kısmını. Yeniden ekleme yaptım ki özellikle takip edelim diye. Evet, Your Position kısmı da değişti. Şu pencere mutlaka açılsın alt tarafta.
Tamam, süper. Buradaki işlemimizi hallettik. Bu kadar basitti arkadaşlar. Ara ara arkadaşlar aklınıza estikçe bu siteye girin ve burada swap yapın. Burada bir diğer olay da arkadaşlar buradaki browse kısmı. Browse kısmındaki oranları gösteriyor. Fakat burada yönet deyip biz burada bir miktarını kaldırabiliriz pozisyonumuzun. Mesela yüzde şu kadarını kaldır diyor. Biz pozisyonumuzun %10'unu kaldıralım. Onayla diyelim. Maksat işlem gözüksün. Burayı böyle kullanıyoruz biz abi diyelim. Bize en çok parayı verin. Bize en çok airdrop'u atın. Bize para lazım diyoruz. Bunu da kullanıp onaylayalım. Sonrasında işimize gücümüze bakalım. Bakın işlemi aldı. Birazdan onayı da gelecektir diye düşünüyorum. Onaylandı. Para çekmeyi onayla. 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 Yani Shardeum en çok bize airdrop gönder. En çok bize gönder. İşlemimizi de onayla, sonra başka aşamaya geçelim. Her zaman kullandığım nft.shardeum.us sitesi Google Chrome üzerinde MacBook'ta hata veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunu nasıl aşarım diye düşünürken Opera'da bunun açıldığını fark ettim. Ancak orada cüzdanım bağlı olmadığı için size temel halleriyle anlatacağım. Bu siteyi açıyorsunuz arkadaşlar. nft.shardeum.us. Bu siteyi açtıktan sonra arkadaşlar Connect Wallet tuşuna basıyorsunuz. Ben MetaMask'ımın bağlı olduğu başka bir Windows cihazdan aktarıyorum şu an size. Bastıktan sonra sağ üstte MetaMask cüzdanınız açılacak. Burada onay vereceksiniz. Sonraki diyeceksiniz. Bağla diyeceksiniz. Ve karşınıza bir domain record diye bir şey çıkacak. Buraya uzun bir isim yazın arkadaşlar. Adınız, soyadınız, başka birinin adı, soyadı. Sonrasında mint deyin, tıklayın. Bu servisi 2-3 kere kullanın. Burada bir NFT mintlemiş olun. Teknik problemden dolayı testnetlerde olabiliyor. Mac'te açmadığı için size bu şekilde tarifledim. Şimdi yeni bir sitedeyiz arkadaşlar. Disperse. Sitenin açılması için buradaki SHM veya jeton gönder tuşuna da basabilirsiniz. Burada farklı cüzdanlara farklı miktarlarda bakiye göndermeyi sağlıyor arkadaşlar bu site. Burada hemen geliyoruz. Buradaki ilgili cüzdanların, farklı cüzdanların kodlarını kopyalayıp buraya yapıştıracağız ve eşittir işaretiyle de token miktarını yazacağız. Eğer sizin burada bir tane cüzdanınız varsa hesap oluştur diyerek de yeni cüzdanlar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen buraya kopyalayacağım şimdi. Geleceğim. Buradaki panoya kopyala tuşuna bastığımda hemen alıp aşağı yapıştıracağım. Eşittir işaretini koyacağım ve göndermek istediğim Shardeum miktarını yazacağım. Gizlilik gereği ben buradaki cüzdan satırlarını gizleyeceğim arkadaşlar. Fakat şurada miktarlarını görüyoruz. 10, 10, 1 diye. Bunları dağıtacağım. Bakalım nasıl gidecek, ne olacak. Sonrasında transaction'ımızı nasıl elde edeceğiz, buna bakalım. SHM'yi dağıtın dedim. Ziyaret etmemiz gereken spirio.xyz diye bir sitemiz var arkadaşlar. Daha önce ben bu siteyi kullandım. Buradan NFT oluşturmuştuk. Ama bu site şu an çalışmıyor. MetaMask'ı bağlayamadım. Connect Wallet diyorum, MetaMask diyorum.
Ancak bağlanmıyor. Burada bir sıkıntı var anladığım kadarıyla. Bütün ağları denedim yani eklediğimiz chain list'ten bütün ağları denedim. Hiçbir ağda cevap vermedi. Bu yüzden burada işlem yapamıyorum şu an. Twitter tarafında ekiplere de sordum. Spirio'nun kendi ekibine de sordum. Ve Spirio'ya yazdım. Son tweetlerine baktım. Son tweet 5 Mart'ta gelmiş. Yani yaklaşık bir 20 gündür, 25 gündür kimse tweet atmamış. Testnetlerde böyle problemler olabiliyor. Bunları an be an takip etmek lazım. Bunu duruma göre yorumlamak lazım. Bu siteleri aşağı bırakacağım linklerden yapamadıklarınız olursa onları bir kenara not alın. Mutlaka ara ara ziyaret ettiğinizde bu problemlerin giderildiğini görüyorsunuz. Burada da giderilen problem listelerde işlemlerinizi yapın. Çünkü bu bir test airdrop'u, yani bir şeyleri test edeceğiz. Bunu test ettiğimiz için ileride bize bir ödül gelecek. Dolayısıyla bunu en iyi şekilde değerlendirmek lazım. Olmadı yapamadım demeyin. En önemli şey airdroplara hangi cüzdanlarla katıldığınız ve altına hangi cüzdanları hangi airdroplarda kullandınız. Bunlar çok önemli. En az anahtar kelimeleriniz kadar önemli. Çünkü zaman geçiyor, bunlar unutuluyor arkadaşlar. Tecrübeyle sabit. Lütfen cüzdanlarınızın kelimelerini not aldığınız yere yazın. Şu airdrop'a şu cüzdanla katıldım. Buna katıldım, şu eksik kaldı. Şunu tamamladım, bu tamam. Bunun sonunda da mükafatımızı alacağımızı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Size söz verdiğim üzere içerik üretmeyi arttırdım. Bundan sonra da aynı hızla devam edeceğiz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, bol kazançlar.